Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında Samsun'a gidiyoruz. Güzel memleketimizin, güzel ülkemizin, güzel cumhuriyetin kuruluşunun en önemli mihenk taşlarından biri Samsun biliyorsunuz. on dokuz Mayıs'ta yaklaşıyor. Çok değil, birkaç gün sonra Atatürk'ün ayak bastığı, ilk ayak bastığı on dokuz Mayıs tarihini hepimiz hatırlayacağız. Gençlik ve Spor Bayramı olarak Türkiye'de eminim dört bir tarafında kutlamalar en az, en az Türkiye'nin dört bir tarafında olduğu kadar hem Samsun'da hem de Samsun'un Ladik ilçesinde e, çok dikkat çekici olacaktır. Öyle umut ediyoruz en azından. Ladik'e gidiyoruz sevgili izleyiciler. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ladik İlçe Başkanımız Sayın Samet Dilmen var. İzniniz olursa değerli başkana öncelikle hoş geldiniz diyelim. Başkanım iyi yayınlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Naim Hanım.
Çok teşekkürler.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Şimdi tabii ben on dokuz Mayıs heyecanını erkenden yaşayanlardanım. Çünkü çok önemsediğim, en önemli, Cumhuriyetimizin en önemli tarihlerinden biri olarak hep hissettik. Öyle gördük, öyle öğrendik. Ee, okudukça, yaşımız ilerleyip tarihe daha yakından baktıkça baktıkça e, o duygu do- yoğunluğunun daha fazla olduğu e, hissiyatı ben hep kendi bünyemde ya, hapsettim. Nasıl hissediyorsunuz? Çok değil, sadece birkaç gün kaldı on dokuz Mayıs'a. Bir Samsunlu olarak.
Evet, e, tekrardan hoş geldiniz Naim Hanım.
Ha.
Yani on dokuz Mayıs'ın heyecanını tabii ki de e, yurttaşlarımızla birlikte, partilerimizle birlikte e, heyecanlı olmasını umut ediyoruz ki e, eskiye nazaran birazcık daha heyecanımızı düşürdüklerini söylemek istiyorum.
Değil mi?
E, on dokuz Mayıs'lar önceden daha heyecanlı, daha coşkulu bir şekilde kutlanıyordu. Ne yazık ki şu anda e, o heyecanımızı, mutluluğumuzu elimizden aldıklarını düşünüyorum.
Bu sene farklı olacak sanki başkanım.
Ama biz efendim ben,
Samet Başkan bu sene bir farklı, bu, bu sene farklı olacak gibi. Ben öyle hissediyorum.
e, temennimiz zaten o şekilde e, ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman her e, on dokuz Mayıs'ımızı, yirmi üç Nisan'larımızı, bütün bayramlarımızı coşkulu bir şekilde kutlamak istiyoruz ve kutladığımızı da düşünüyorum.
Tabii.
E, yani sonuna kadar da çocuklarımız olsun, geleceğimiz olsun aynı şekilde sonuna kadar kutlamayı da hedefliyoruz yani. Bizim bayramımız
Hı hı.
en coşkulu şekilde kutlayacağımızı temenni ediyorum diyeyim.
Umut ediyoruz. Tabii biz on dokuz Mayıs'ta İzmir'de olacağız sevgili izleyiciler.
Evet.
Her şey yolunda gider, bir aksilik çıkmazsa Büyük İzmir mitinginde on dokuz Mayıs'ta e, Özgür Özel'i Genel Başkanı e, dinlemek için ve o heyecana ortak olmak için aşağı yukarı üç üç buçuk milyon katılımcının olması bekleniyor İzmir'de. Ne yalan söyleyeyim, hani Ankara'dan öte taraf e, ne yapar bilmiyorum ama Ankara'dan bu taraf e, herkes e, İzmir'de olmak için birbiriyle yarışacak. Çok, yani son günlerde en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi bu.
Evet.
Gelelim Ladik'e. Şimdi Sayın Başkan, tabii bizim çok sorunlarımız var. Hem ekonomik, hem siyasi, hem sosyolojik bakıldığında. Ama Ladik özelinde, hani Türkiye genelini bir kenara bırakarak soruyorum. Öne çıkan sorunlar nelerdir? Vatandaşla bir araya geldiğinizde neler konuşuyorsunuz? Size hangi şikayetleri aktarıyorlar? Sizden dinleyerek başlayalım.
Ee, şimdi Naime Hanım, bizim şu anki en ön planda olması gereken konumuz depremle alakalı. Yaklaşık bir hafta önceye kadar gene bir deprem yaşadık.
Hı hı.
E, Ladikli hemşehrilerimiz de bilir zaten. bin dokuz yüz kırk üç yılında Tosya, Kastamonu üzerinden Tosya depremi meydana geldi. yedi nokta yedi şiddetinde bir depremle karşılaştı Ladik. Ve e, iki bin beş yüz vatandaşımız bu depremde hayatını kaybetti.
Hı hı.
E, yaklaşık işte ortalama dört bin kişi de yaralı olarak kurtuldu depremde. Tabii ki de yani bizim en büyük sıkıntımız, problemimiz Ladik'in depremlere karşı e, şeyli mi?
Dayanıksız oluşu.
Nasıl diyeyim?
Yani şimdi şöyle mi diyelim?
Ben, ben, evet.
Ee, Kuzey Anadolu hattının aslında tam ortasından geçtiği kentlerden bir tanesi. Tam fay hattının üzerinde.
Evet, kesinlikle.
Değil mi? Değil mi? Evet, onun için de biraz böyle yani ehemmiyet gösterilmesi gereken kentlerden biri. Ama geçtiğimiz günlerde yaşadığınız o sarsıntının hatırlıyor musunuz ölçeğini? Ee, kaç e, ölçeğindeydi?
E, dört şiddetinde bir depremle karşılaştık gene. dört nokta iki.
Ama o bile sizi korkutuyor. O bile değil mi? O sarsıntı bile sizi korkutuyor.
Tabii ki de kesinlikle. Yani kesinlikle öyle.
Hmm. Yani dünya çapında, tabii tabii dünya çapında baktığınızda alt, aslında ölçeklendirmede hani orta şiddetin altında bir deprem gibi kabul edilse de Ladik'te etkisi yüksek.
Hı hı.
E, çünkü hem tarihinde hem geçmişinde var hem de mevcut yapı stoğu benim anladığım kadarıyla depreme dayanıklı değil. Sizin de en büyük korkunuz, kaygınız bundan kaynaklı. Doğru mu anladım?
Evet, kesinlikle bu. Ee, biz Ladik olarak hazırlıklı mıyız depreme? Onunla ilgili birkaç e, öneride bulunmak istiyorum. Şimdi ben de yeni öğrendim zaten Ladik'te bir toplanma alanı varmış depremle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama zannetmiyorum bütün vatandaşların bu toplanma alanını bildiğini, e, nerede olduğunu, yerini, konumunu. Hani Allah korusun bir depremle karşı karşıya gelmiş olsak, yani insanlarımız gerçekten şu an bilinçsiz bir şekilde ne yapacaklarını bilme, bilmediği vaziyette e, yani inşallah öyle bir şeyle karşılaşmayız ama bu de, evet.
Allah korusun. Evet, inşallah.
E, bununla ilgili herhangi bir çalışmamız var mı? E, Ladik Belediyesi Başkanımıza soruyorum. Ladikli siyasi arkadaşlarıma soruyorum. E, benim önerim bunlarla ilgili bir çalışma yapıp e, vatandaşlarımızla daha sağlıklı, daha güvenilir bir şekilde onların e, hayat ve mallarını daha güvene alabileceğimiz bir şekilde bir toplanma alanlarını tespit edelim. Ondan sonra mahallelerimizde ikişer adetli e, şey koyalım. Yani bu depremle karşılaştığımız zaman bilinçli insanlar, eğitimli insanlar yetiştirelim ki onlar da bizleri yani ne yapacağımızı karar versinler depremde. Ondan sonra e, yani benim depremden korkum, yani Ladik'te çok büyük şiddetli deprem olacak zaten.
Hı.
Bunu e, beklentisi var. Yani benim siyasilerden önerim birlikte beraber bir proje yapalım, konuşalım, danışalım birbirimize. Onunla ilgili bir çalışma yapmamızı istiyorum benim.
Hı hı. Peki.
Evet Naime Hanım.
Başka bir şeyin, depremin dışında başka sorunlar da var diye konuşmuştuk. Mesela sizin GES'lerle, HES'lerle ilgili de sorunlarınız var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ay bu GES'lerde zaten yani hem hava kirliliği hem toprak e, kaybı hem su kirliliği bir sürü sorun doğuruyor. Bununla ilgili de anladığım kadarıyla bölgede talepler e, kulağınıza geliyor. Aktarmak ister misiniz?
Tabii ki de e, geçen yıl gene Tatlıcak Mahallesi'nde, yani köyümüz diyeyim, Tatlıcak köyümüzde e, mera alanına Samsun Büyükşehir Belediyesi şey yapmış vaziyette, yani almış vaziyette orayı. Köylü vatandaşlarımız bunun yani bayağı bir şikayetçi bu konuyla alakalı. Çünkü üç tane köyün merası olarak biliniyor bu mera alanı.
Hı hı.
Üç tane köyümüz burada hayvanlarını otlatmak için ve tapulu arazileri, yani vatandaşın, köylünün tapulu arazilerine GES projesi uygulamaya çalışıyorlar şu anda. Ee, bununla ilgili vatandaşlarımızdan e, çok sık şikayetler alıyoruz. Hani e, kendi tapulu arazilerimiz, dedelerimizden gelen araziler e, ama hiçbir şey şey yapmadan direkt Samsun Büyükşehir Belediyesi bu arazileri kendi malıymış gibi alıp GES projesi uygulamaya çalışıyorlar. E, vatandaşlarımızın da hem efendim
İstimlak mı ediyorlar? Başkanım, yani bu toprakları istimlak mı ediyorlar? Yani kamulaştırıyor.
evet istimlak ediyorlar.
Yani çok yani çok az bir para öderler. Dava etmek, işte mahkeme açmak falan gerekir bu istimlaklarda, kamulaştırmalarda. E, vatandaş bu açıdan herhalde anladığım kadarıyla hem muzdarip hem de aslına bakarsanız GES'ler konusunda kendi topraklarına el konulmasından e, ya da kamulaştırılmasından e, ya GES'leri istemiyorlar daha çok sanki, değil mi?
Tabii ki de kesinlikle, kesinlikle GES projesini köylü vatandaşımız istemiyor.
GES'leri istemiyorlar. Anladım.
Ee, hem de kendi meraları, yani bu vatandaş bu hayvanlarını nerede otlatacak?
Evet.
Yani en önemli problem de bu.
Öyle şeyler, öyle şeyler duyuyorum ki bazı yerlerde hayvancılık yasaklanıyor. Bazı yerlerde meralar e, hayvanını götürüp merada otlatıyorsan e, para kesiliyor. E, faturalar çıkartılıyor.
Evet.
Yani böyle saçma sapan neler duyuyoruz. İnanılır gibi değil. Hani bu sistemi anlamak mümkün değil. E, gerçekten. Bir de kayak merkeziyle ilgili talepleri var galiba. Onu da konuşalım mı?
Evet, vatandaşın gene kayak merkeziyle alakalı sıkıntıları dediğim ya şöyle, e, bizim Orta Doğu'da, yani Orta Karadeniz bölgesinde tek olan bir kayak merkezimiz.
Hı hı.
E, yani bu bir fırsatımız diyeyim. Ama biz bu fırsatı elimizde itiyoruz.
Yani turizm açısından herhalde.
Kesinlikle turizm açısından, evet. Turizm açısından kesinlikle elimizde itiyoruz bu fırsatı.
Hı hı.
Hiçbir yatırım yapılmayan bir kayak merkezimiz var. Gelen vatandaşlar mağdur olup tekrardan gidiyor ama e, insanların da eğlenmeye, gezmeye, tozmaya ihtiyacı var. Bunu da biliyoruz.
Hı hı.
Hem kış aylarında hem ay, yaz aylarında bu kayak merkezimiz, yani Ladik'e büyük katkılar sağlayacak bir kayak merkezi. Ne yapılabilir?
Hı hı.
Kış aylarında e, insanlarımız geliyor, sadece bir tane konaklamak için otelimiz var. O da e, Sayın Milletvekili Murat Can'la birlikte e, bir basın açıklamasında bulunmuştuk zaten. O otelimiz de e, şu anda kapalı durumda. Yani yaklaşık kırk, kırka yakın e, bir yataklı otel. Ayrıyetten gene Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait bir otel var ama o otelde sadece Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın öğrencileri kalabiliyor. E, dekanları kalabiliyor vesaire işte. on dokuz Mayıs'ın oteli var. Aynı şekilde tabii ki dışarıdan vatandaş e, gelip de bu otelde kalamıyor. Normal e, on dokuz Mayıs'ın dekanları, öğretmenleri, öğrencileri kalabiliyor. E, dışarıdan gelen vatandaş için e, kalacak herhangi bir yer yok kayak merkezinde.
Hı. Yatırımcılar peki, şahsi yatırımcılar ilgi göstermiyor mu? Yani sizin söylediğiniz ölçekte e, albenisi olan ve katma değeri olabileceğini düşündüğünüz bir e, bölge ise e, şahs, özel yatırımcıların gelme şansı, imkanı yok mu, yoksa ona da mı müsaade etmiyorlar?
Kesinlikle imkanı var ama e, Gerekli reklamlar yapılmıyor. Hani Ladik'in adı hiçbir şekilde hiçbir yerde geçmiyor. Yani Ladik kaderine terk edilmiş bir ilçe haline geldi. Hiç yani e, şöyle söyleyeyim, toplantılarda vesaire hiçbir şekilde Ladik, Ladik'in adı ağzına alınmıyor. Yani bu Ladik dediğim gibi terk edi, kaderine terk edilmiş bir ilçe. E, vatandaşlar kendi çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani şöyle de anlatayım. Kayak merkezimizin yolu Ladik'in çevresinden verilmiş. Merkeze uğramadan vatandaş gelen, dışarıdan gelen turist olan vatandaşlar diyeyim, dışarıdan dolaşıyor. Ladik'i görmeden direkt kayak merkezine yol verilmiş. Oradan çıkıyorlar, gidiyorlar. Aynı şekilde geri dönüşte de aynı yoldan inip çıkıyorlar. Ee, Ladik'in esnafına hiçbir katkısı yok.
Hı hı.
Hiçbir e, etkisi yok diyeyim. Hani bunu ben defalarca söyle, söyledim. Hani defalarca anlattım ama hiç kimse oralı olmuyor.
Hı hı.
Ee, hani kayak merkezimiz var ama Ladik'imizin esnafına hiçbir katkısı yok.
Anladım. Anladım. Hem altyapı ve yatırımlar açısından büyük bir eksiklik hem de e, iyi koordine edilmediği için kente bir e, katma değeri olan bir yatırım olamıyor e, yolu dolayısıyla diyorsunuz.
Evet.
Gayet anladım. Umarım en kısa zamanda çözülebilecek sorunlardan biri olur. Ama öteki taraftan tabii siyaseten de sorunlar var Sayın Başkan.
Umarım.
E, çok vaktimiz kalmadı. İki dakikada da onu konuşalım. Nasıl gidiyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları artıyor mu Ladik'te? Dayanışma sandıklarından çıkan oylar e, sizi tatmin etti mi? E, ve e, tabii sandığı önümde adayı yanımda istiyorum çağrısıyla başlatılan imza kampanyanız var C H P olarak. Nedir durumunuz?
Şöyle söyleyeyim, e, Ladik'te oylarımız kesinlikle arttığını düşünüyorum. Çünkü e, imza kampanyamız, işte dayanışma sandığımızda kullanılan oylar bizleri tatmin etmese de etmiş gibi hissediyorum. E, çünkü diğer siyasi partilerden destek verenler de var. E, Milliyetçi Hareket Partisi olsun, İYİ Parti olsun, gene nazaran AK Parti olsun, e, partilerinden desteklerini de çok aldık. E, o gün gerçekten e, parti binamızda gerçekleştirdik seçimi ve çok memnun kaldık yani insanlardan. E, bir şeylerin yanlış gittiğini insanlarımız, vatandaşımız, Ladikliler hissettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, bundan sonraki önümüzdeki seçimlerde de Ladik'in e, bence potansiyel olarak yükseleceğini hissediyorum ve Ladik'te inşallah bir belediyemiz olacak diye temenni ediyorum.
Hı hı. İyi dileklerimizle, kalbimizde sizinle çok kolaylıklar ve başarılar diliyoruz. Bu kısacık zamanda Ladik'i birazcık anlamaya, tanımaya, sorunlarını, sıkıntılarını dile getirmeye çalıştık. İyi ki geldiniz, büyük katkı verdiniz. Müteşekkirim Sayın Başkan. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim bizlere bu şey verdiğiniz için. Sağ olun.
Sağ olun, kolaylıklar. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ladik İlçe Başkanı Sayın Samet Dilmen canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Teşekkür.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.